Benle ilgili diyorlar ki onu yalnız bırakacağız. Onu kimsesiz bırakacağız. Onu çaresiz bırakacağız. Ben yola çıkarken Nihal Atsız Hoca'nın eserlerinin çoğunu ezberden bilirim, şiirlerini. Yolların Sonu diye bir kitabı vardır. Şiirin bir dörtlüğü şöyledir. Bir gurbete yollanıyorken yeniden inanın kimse gelmeyecektir bize. Bir kemiğin ardından saatlerce yol giden itler bile gülecek kimsesizliğimize. Ben 16 yaşında yola çıktığımda bir cebime musalla taşını, diğer cebime cezaevi parmaklıklarını koydum. İtlerin bile güleceği çaresizliğe, kimsesizliğe düşsem de benim yolum bu dava üzere olacak dedi. Turan'ı kuracağız kardeşlerim. Türk birliğini kuracağız kardeşlerim. Yüce Allah'a emanet olun kardeşlerim.